Değerli izleyenler, Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig'de başarılı bir sezon geçiren Karbel Karaköprü Belediyespor yarın yani pazar günü sahasında karşılaşacağı Elazığspor maçının hazırlıklarını tamamladı. Karbel Karaköprü Spor bu karşılaşmayı da kazanıp üst üste 3. galibiyetini almak istiyor.
Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 1. Grup'ta şampiyonluk mücadelesi veren Şanlıurfa ekibi Karbel Karaköprü Belediyespor, ligde 15. hafta maçında 4 Aralık Pazar günü Entegre Solar Elazığspor'u ağırlıyor. Ligde son haftalarda aldığı başarılı sonuçlar ve iyi oyunuyla dikkat çeken kırmızı siyahlı ekip, Elazığspor engelini de kayıpsız aşıp üst üste 3. galibiyetini alarak bir seri yakalamak istiyor.
Kırmızı. Sarı. Sarı.
Teknik direktör Besim Durmuş yönetiminde maçın hazırlıklarını sürdüren kırmızı siyahlı ekipte futbolcuların keyifli olması ve çalışkanlığı gözlerden kaçmadı. Hafif tempolu koşuyla başlayan antrenman, pas çalışması ve çift kale maçla devam etti.
Beklediğimiz günlerde biz sezon başı da söylüyorduk. Her maçı kendi içinde rakibe karakter koyan, bir tavır koyan, bir kazanma kültürü alışkanlığı noktasında kendi düşüncelerimiz vardı. Bunu biz maç maç ortaya koymak istiyorduk. Bu bir süreç. Biz sezon başından bu tarafa demin de söylediğim gibi bunları hep bekliyorduk ama son iki hafta hem grubumuzdaki rakiplerin konumu itibariyle hem de bizim performans olarak ortaya koyduğumuz karakter çok olumluydu. Çok hem kazandık hem de maçları çok iyi oynadık. Özellikle son hafta deplasmanda oynadığımız maçta kendi içinde 1-0'ın dışında başka şeyler de oldu. Çok özel karakter, özel bir maç oynadı arkadaşlarımız. Hem artan performansımız var hem kalan 3 maçımız var. Biz maç maç gidiyoruz. İnşallah kazanan davranışımızı bu haftada taraftarımızla birlikte ortaya koyar. İnşallah sezonun